Merhaba arkadaşlar. Bugün Kafa Topu 2'de hafta sonu turnuvası adlı bir etkinlik gelmiş arkadaşlar. Ben de müziği açıp hemen oyuna gireceğim. Bakalım.
Peşimdeler, beni izliyorlar, her fırsatta şehri yokluyorlar. Kesilmiş cezam, yakılmış infazım, kime sorsam adımı söylüyorlar. Biri iş vermiş, kimi fişlenmiş, herkes aklını almış bu işten. İçine düştüğün her yolu denedik, sonunda hepsinin sonu Tutulmuş sokaklar, ellerim kan, dört bir yanımda aynasızlar var.
Pis işler.
Kesilmiş nefes, her yer karanlık, çığlık çığlığa insanlar. Bir cinayet var, ben masumum. Boş yere koştular arkamdan, ne bir iz ne delil ne de kaydım var. Benim 23 yıl bir kaybım var. Herkes yol almış arkamdan, kime iş koysaksız korkum var. Ödenmiş bedel çoktan lan, sizinle değil hayatla kavgam var. Ne şehir ne cadde ne dar sokaklar, kabuk tutarsa aldığım yaralar. Peşindeyim, korkma çekil kenara. Sizinle değil umutla kavgam var. Herkes peşinde bir şeylerin, kader örmüş ağların sevinmeyin. Köşe başları sıkıntı mevzu derin.
Birazdan size arkadaşlar.
Sonu gelmeyecek mi bu işlerin? Her gece boş yere kasılıyor dişlerim. Bıktım usandım artık bil isterim. Çeker silah kafama sıkar giderim. Hayatla kavgam var, var. Karanlık yarınlar. Hayatla kavgam var, tükenmiş, kaybetmişiz sanma. Hayatla kavgam var, var. Karanlık yarınlar. Hayatla kavgam var, tükenmiş, kaybetmişiz sanma. Kirletmişler sokakları, her tarafta ağlayan insanlar. Gözü kan dolmuş, kin tutmuş, artık yelken açan yok sevdaya. Bense yanılmışım, kim için savaştığımı unutmuşum, sana aldanmam. Burun burunayım ölümle bu aralar, korkum yok bana yaklaşma. Şehrime yağacak kurşun dursun, yüreği yeten varsa gelip vursun. Uğruna tetik düşüren olmayacak, yok satıyormuş dostluk. Cebimde 5 kuruş kalmayana dek sustuk, boş yere kovaladı koştum durdum. Kafamda her şeyi kurdum vurdum, yürüdüğüm yolun telafisi yoktu. Vazgeçmeye ramak kalmış, her gece üstüme oynanır oyunlar. Beni sevmeye cesaret etmiyor kimse, sırtımdan vurur alçaklar. Kimsenin olmadığı bir yerdeyim, ana tut Sen gibi sevmeyecek hiç kimseler, gelmesem de bana darılma.
Önünden bırakma. Yitirim olmadığın kendine gel. Bize bizden başka misafir gibi.
Sil gözlerini dik dur yıkılma. Bundan sonra içinde biriktirdiğin o nefret yaksın Merhameti noksan Yansın dünya umurumda Hayatla kavgam var, Karanlık yarınlar.
Yangınları. Aksın bizden başka herkesi. Onu düşünsün. Hadi. Var. Allah.
Hayatla
Kavgam var.
Tükenmiş,
Kaybetmişsiniz sanma.
Hayatla kavgam var, var. Karanlık Hayatla kavgam var, tükenmiş, kaybetmişiz sanma.
Geçmiş olsun arkadaşlar. Kupadan bu kadar kısa sürede yenmemizi beklemiyordum ben. Bu ne biçim şeydir ya. Bir koydu var ya. Ama niye böyle saçma sapan bir oyun koymuşlar onu da anlamadım. Turnuvadan elendik ya.
Evet arkadaşlar, sayfamda harika.
Bakalım şimdi kim gelecek arkadaşlar. Bir kez daha katılıyoruz. Evet arkadaşlar. Bize karşılık kim geliyor? Bakalım kim geliyor? Bakalım. Cem Tanrıkul 21 adlı birisi. Maça başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Elemeler arkadaşlar. Bu direkt elemelere geçiyor. O 27. Vallahi koyarım ben buna. Koyara geçerim ben buna. Vallahi çok fena koyacağım ben. Bir dakika, ben şu güçleri de sonraya saklayayım. Abicim 27'likten daha kolay yenilecek bir rakip yok mu?
Diğeri 33 falandı bizim yenildiğimiz. Bizimle arasında bir yıldız vardı. Biz bir yıldız geriydik ondan. Ama biz buna 5 yıldız fark atmışız zaten. Bu maçta da fark atacağız. Bir dakika, ben bir webcam'ı kapatayım. Kapattım arkadaşlar. Sadece parmağım gözüküyormuş orada ben. Şimdi baktım da. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Ara sıra da belki bugün bir video daha gelebilir arkadaşlar. Üf ya. Gene yenildik arkadaşlar. Bu videoda yani ben şanssızlık oldu galiba. Anlamadım ben ama niye böyle bir şey oldu şimdi ya. Bir daha mı katılsak? Herhalde. Heh. Neyse arkadaşlar, turnuvayı bir kenara bırakalım. Ve normal maçlara giriyoruz arkadaşlar şimdi. Bu kim hiç bilmiyorum. Yani soracak olursunuz falan. Rastgele veriyor arkadaşlar bu oyun. Karşıdaki rakibi. Ula. 3-2. Kol bozuk ha? Allah Allah. Süper gücü kullanırken ama kol bozuk değildi değil mi? Ya yavrum. Kandıramazsın. Çok şanslıyım değil, sen eziksin. 6-2 ya. Daha ne kadar gol atacağımı bilmiyorum yani.
Bir dakika, ona çıkar mı? Oha! Ulan bana gol attı lan. Adam akıllıdır lan. Diyoruz ve oy, altından attık. 10'a 4. Ulan ben yanlış yere basmıyorum inşallah. Ben alttaki şeye basacağım ama üsttekine bastım herhalde. 11-6. Koltuklardan iki tane boş görüyorum da o iki koltuğu dolduracağız. 13-6. Vay be yavrum benim be. Evet arkadaşlar. Şimdi maçın oyuncusu adlı şeyi oynuyoruz. Videonun sonu olacak galiba bu. Evet arkadaşlar, bir tane ondan. Bir tane daha ondan. Allah. Heh. Kırmızı kartı gelince direkt ödülleri alamıyoruz da arkadaşlar. Ben kırmızı kartın olmamasına dikkat ediyorum. Bence bunu. Kazı kazan. En soldaki daha iyiymiş aslında. Görünmezlik de iyidir ya. Evet arkadaşlar, iki tane elmas. 4 tane elmas daha geldi. 6 tane elmas oluyor toplam. Vay be. Çektim şunu. Sıradan paket. Evet arkadaşlar, bakalım. 12 elmas. 1319, 2629, 18 elmas. 5178. Oha, karakter paketi. Efsanevi.
Ben bir video izleyeyim. O kalan ödülleri de toplayayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sayfamda
Evet arkadaşlar, ben bunu seçip çekiliyorum. Toplayayım mı acaba? Bir tane daha mı oynasak? Ulan 60 elması verelim ve çıkalım. Tüm paketleri açıyorum arkadaşlar. Siyah inci. Arda ile olan videomda belki kullanırım. Paul Pogba'yı siyah inci olarak koymuşlar arkadaşlar. Oha. Onunkinin gücü 8, benimkinin 49. Arda'nınki 6 yıldızmış. Aras'ınki 8. Ben azıcık da taraftar toplarım bence. Aras da karakterini geliştirmiş. İyi yapmış. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum kısmına yorumunuzu yapmayı unutmayınız. Bay bay.